İşte
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Asya'şım hiçbir şeyden habersiz Barbie'siyle oynuyor da. Ama benim ona güzel bir sürprizim var. Merak ediyor musun sürprizi?
Valizde sanki ben bir şey gördüm.
Acaba bu ne? <laughs> Al bakalım. Acaba içinden ne çıkacak Asya? Ben çok merak ediyorum.
Bana bıçak ya da makas gerekiyor. Böyle açamam ben.
Yardım edeyim mi?
Bence yırtarak açayım. Ay.
Aç bakalım. Ay çok heyecanlıyım ben. Acaba ne var içinde?
Bu ne?
Vay canına!
Bu kim?
Asya!
Anne bu kim?
Bakayım.
Kim bakayım?
Ta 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 tam.
Anne, anneciğim, anne.
Beğendin mi?
Çok güzel bu.
Barbie pijama partisinde. <laughs> Bana bir çevirir misin? Wow, çok güzel. Harika. Hadi bakalım açalım. Çok güzeller Asya. Harika. Vay canına.
Aa.
Aç bakalım kutuyu. Allah, sakin ol. Çok heyecan yaptı Asya arkadaşlar. Çünkü çok uzun zamandır bekliyordu bu oyuncağı Asya.
Oyuncak.
Değil mi Asya'cığım?
Evet, oyuncağım düştü resmen.
Barbie'ler pijama partisinde olduğu için Asya hemen koşarak pijamalarını giymeye gitti arkadaşlar. Şimdi gelecek, hep beraber oyun oynayacağız. Değil mi anneciğim? Çok tatlıymış ya. Çok beğendim. Harika. <laughs> Ve işte Asya pijamalarla. <laughs>
Sanki gece olmuş ya.
Aç bakalım şimdi Barbie'lerini çıkar yerinden.
Bir kalmış. Şunu da komple çıkardım. Ayaklarımı çıkabilirim.
Oo.
Aa, çok güzel. Wow, saçlara bak Asya, çok güzel.
İçinde saçları bozulmuş. <gasps> Kıvırcık.
Çok güzel. Diğerini de çıkar.
Aa, bayıldım ona. Şimdi bunu oturtturalım, bırakalım. Diğerine bakalım. Ama ben en çok hayvanları merak ediyorum.
Onu alayım ben.
Sonra hayvanlara bakarız. Zaten onda bir tane yanında arkadaş var. Hemen öbürünü de yapalım, bulalım. Yalnız kalmasın.
Hadi bakalım ondan ne çıkacak.
Ay kafa. Bunu da çıkartalım kafalar.
Vay, bu da zenci. <laughs> Zenci bebek.
Evet, bunlar çok güzel.
Onun saçlarına bakalım Asya.
Buna bakalım. Çok güzel. Saçlar çok güzel. Ben bu bebekleri çok sevdim.
Onlar yatakları kızım.
Aynı zamanda pijamaları.
Ama kenarda kıyafetleri de var. Onları da açmak ister misin?
Evet.
Aç bakalım.
Kenarda kıyafetleri var. Aha bu. Aa, iki tane soru var. Ama bunlar ayakkabısı da mı? Tam ayakkabı olabilir de burada 40 tane poşet var. Acaba Barbie'lerin malzemeleri mi var?
Ne çıkacak içinden acaba?
Ben şu an aldığıma çok mecburum. Bu bir açılı. Yemeği o galiba. Ben hepsini komple açtım. Önce bundan başlamak.
Başka var mı?
Yok.
Başka yok.
Bu
Tamam, onu daha sonra. Önce onu bir aç. Önce onu bir aç kızım.
Ay, onu çok merak ediyorum.
Paketlerini aç bakalım neler çıkacak içinden.
Ben Barbie'lerimi oturtturdum. Hatta bunun içinden bardak ve içecek.
Aa, bakayım. İçeceği ve bardağı çıkmış. Tamam.
Masaya koyalım bunları.
Merhaba Barbie'ler, nasılsınız? Ay çok güzelsiniz.
İyiyiz. İyiyiz.
<laughs> Asya çok güzeller. Diğer paketi aç bakalım. Merakla bekliyorum içinden ne çıkacak Asya.
Ben bunu açacağım.
Aç bakalım. Dıdıdıdım, dıdıdıdım.
Ay.
Aa, <laughs> düştü. Ne çıktı içinden?
Aa, mısır çıktı.
Mısır. Tabii pijama partisi yapacaklar, mısır yiyecekler.
Evet.
Bardakları da hazır. Masaya koy bakalım. Wow, harika.
Abi masa çok küçük. Nereye koyacağım mısırı?
Ben sana başka bir masa veririm birazdan. Sen açmaya devam et bakalım neler çıkacak.
Ben yere şöyle mi koysam? Önce mısırı şuraya bir koyayım. Bakayım nereye koyacağım. Her şey düştü.
<laughs> Olsun.
Neyse bir şey olmaz. Bunlar zaten oyuncak, hiçbir şey olmaz.
Evet, Asya diğer masaya getirdi çünkü diğeri çok küçüktü. Şimdi onun üstüne rahatça koyabilirsin.
Hı hı.
Evet. İçecekleri koydu, mısırı koydu, sürahisi. Açmaya devam et bakalım ne çıkacak içinden. Merakla bekliyorum.
Burada da ayakkabı çıktı.
Aa, peluş çıktı. Sevimli peluşları.
Bunlar peluş değil.
Harika. <laughs>
Denemek istiyorum.
Çok güzel.
Ay mısırımız düştü.
Olsun. Sen giydir peluşlarını.
Peluş.
Harika. Çok tatlılar. Pembiş pembiş.
Barbie. Bakayım. Barbie'nin ayağında bir deneyelim. Birini denedim zaten.
Bana da gösterir misin? Arkadaşlar merak ediyorlar bakalım.
Oha!
Wow, çok güzel.
Öbürü yok mu?
Bir yakından bakabilir miyim? Vay canına. Çok güzel. Barbie sen harikasın. Şimdi diğer paketleri de aç bakalım. Onlardan neler çıkacak merakla bekliyorum kızım.
Şu yapıştırıcılar da.
Ne çıktı?
Bir tane
Vay canına, tarak yıldız şeklinde.
sünger var anne.
Bakabilir miyim?
Sünger var anne.
Aa, harika, yıldız şek.
Merhaba.
Bir tane de diş fırçası çıkmış galiba. Bakabilir miyim? Elime koy. <laughs> Küçücük, o kadar küçük ki gözükmüyor bile. Diş fırçası.
Burada da hem saçını tarasın diye tarak hem de makyaj yapsın diye sünger.
Evet, şimdi kalan son paketi de aç bakalım, onun içinden ne çıkacak.
Artık diş fırçayı alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Bakalım.
Diğer paketi de açar mısın hemen? Ben çok sabırsızım Asya. Bir an önce görmek istiyorum ne çıkacak içinden.
Ben de çok sabırsızım. Ne yapayım?
Aç bakalım ne çıkacak.
Şunu da şuraya petleri de açalım. Bunu aç. Bu açık değil.
Ne çıktı içinden Asya?
Saç.
Vay, tacı çıktı. Harika. Bir tane mi?
Hayır, iki tane. Biri buna. Biri. Bir mi?
Bence ikisi de onun, çünkü onun kıyafetlerini daha açmadık. Onun kıyafetleri burada kızım.
Şimdi diğer paketleri aç bakalım Asya. Burada yan tarafta.
Evet ama köpekleri açalım önce. Onlar da yavru.
Bakalım onlardan neler çıkacak.
Ay mısır düştü.
Mısır da pıt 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 yerinde durmuyor ya. Hep düşüyor.
Bence de.
<laughs> Barbie'ler nasıl, rahat mısınız kızlar?
Rahatız.
<laughs> Hadi aç bakalım paketleri. Bence sen o mısırı yere koy.
Mısır sen
<laughs> Asya düşmesin.
her şey düştü mısır yüzünden.
Paketlere devam et.
Bence şunu. Tamam, ben mısırı.
Evet, aç bakalım neler çıkacak paketlerden.
Ben önce bunu açmayı merak ediyorum.
Ne çıktı içinden?
Bilezik çıktı.
Bakabilir miyim? Elime bir verir misin?
Aa, ben çıktı. Ver anne.
Bunlar ne? Şu an tam anlayamadım. Saç tokası olabilir.
Saç kokusuna bakayım bir.
Kılavuzundan bakarız biraz sonra. Kağıdı var şurada içinde. Sen devam et. Diğerlerini aç bakalım.
Bunun elinden çıkmadığına göre bu bilezik. Terledim, ben bunu çıkaracağım.
Çıkar tabii ki. Çok güzel peluşları Asya. Birinin pembe, diğerinin de beyaz ve lila. Pijama partisine hazırlanıyoruz yavaş yavaş.
Evet. Ay. Oy.
Asya peluşları giydirirken biz de bunları tepsiye yerleştirelim. Yerleştiremedim. O kadar küçükler ki tutamıyorum. <laughs> Mısırımızı da koyalım. Sürahimizi de koyalım.
Siz öyle koyuyorsunuz ama ben de koyacak bir yer bulamıyorum.
Tamam, sen diğer paketleri açmaya devam et Asya'cığım.
Şimdi bunu açalım. Bunu ben çok merak ediyorum. Bu ne?
Ne çıktı?
Yüz maskesi.
Vay, pijama partisinde yüz maskesi.
Bu ne, bu ne değil. Bu ne, bu ne.
<laughs> Kızlar, göremedim Asya, hemen çektin kızım.
Tamam, çıkartın cicim.
Tak bir daha. <laughs> Çok güzelsiniz ama pembenin yüzünü göremiyorum, elini koyuyorsun ya. <laughs> Evet, harika.
Şimdi bunları en sona bırakalım.
Başka paket kaldı mı?
Kaldı. En sona açayım.
Onlar ne?
Cupcake.
Vay, bakayım.
Ay düştüm.
Evet, harika.
Ne versin anne?
Bir tane pembe, bir tane mor.
Hı hı.
Açılmadık paket kaldı mı?
Kalmadı.
Aa, küçük sevimli hayvancıkları da varmış Barbie'lerin. Harika.
Seninki bu. Ay, kucağıma koyacağım. Şurada dursun şunu hayvanın. Bu senin. Masaya geçeyim.
Çok güzeller.
Bu da al bakalım sen anne. Sen kucağına al. Bu da senin. Al bakalım.
Evet arkadaşlar, pijama partisine biz hazırız.
Hazırız ama benim önce bir
Harika. Bütün malzemeleri, diş fırçaları, cupcake, mısır ve içeceği, Barbie ve küçük hayvancıkları ve Asya.
Yüz
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Biz pijama partisine gidiyoruz.
Evet.